beş yıldır e, yurt dışına hazırlanıyorum. E, bu yılda başvuru dönemimde ve e, Amerika ve Kanada'dan dokuz e, üniversiteye kabul aldım. Bu beş yıl boyunca pek çok e, yarışmada e, yer aldım. E, çoğu zaman da alt dönemlerimle birlikte çalıştım. Hatta e, işte iki sene önce Harvard'a giden e, abi ve ablalarımızla da birlikte çalıştık. E, yani son olarak işte e, emek gösterdiğimiz proje ise e, Earth Prize'e yolladığımız e, biyoplastik üzerine olan çalışmamızdı. E, bunda da e, çok uzun bir başvuru süreci sonrası e, özellikle Dicle Üniversitesi'nden profesörlerle çalıştık. Ve e, böyle bu yorucu süreç sonrasında da e, en başarılı on takım arasına girerek e, finalist olduk. E, şu anda e, yani ilk önce okula karar vermek istiyorum. Harvard ve Stanford arasındayım. E, genel olarak nörobilim okumayı planlıyorum ama bunun yanı sıra başka bir şey de okuyabilirim. E, ve bu kararın gelmesinde de aslında öğretmenlerimin ve benimle çalışan arkadaşlarımın çok e, emeği var. E, aynı zamanda da ilham verdiler bana. E, bu sene benimle birlikte e, kabul alan arkadaşım e, Avjin Aktop e, New York Üniversitesi'nde kabul almıştı. Onunla birlikte de çok fazla çalıştık. Yine e, yılın eğitmenine aday gösterilen öğretmenimiz e, Cemil Hoca'dan da çok fazla desteği oldu. E, yani e, üniversite eğitimime devam ettiğimde Harvard'da veya Stanford'da e, aslında yapmak istediğim şey e, çalışmalarımın e, hem orada hem de burada e, yarar sağlayan şeyler olması. Yani tek boyutlu olmasını istemiyorum. E, Diyarbakır için de bir değişim ifade eden e, çalışmalarda yer almak istiyorum.
Karen beş senedir çalışıyor ve beş senedir çok farklı şeyler yapıyor. Hayatın her alanında gördüğümüz bir öğrenci Karen ve bu beş senelik emeğinin karşılığını alıyor şu anda. E, katıldığı çok fazla ulusal ve uluslararası yarışmalar vardı. E, ve bunlarda dünya dereceleri aldı Karen. Son olarak mesela Earth Prize'da e, o ilk on takım arasına kaldı kendi takımı. Dünyada on tane takım kaldı. Bunların ikisi bizim okuldaydı. Hemi Change Karen'in olduğu takım. Ee, diğer takımımızda da e, Karen'in sınıf arkadaşı ve New York Üniversitesi Abu Dhabi'ye kabul alan arkadaşı Avjin Aktop var. E, Karen bu gibi alanlarda çok fazla çalışmalar yaptı.
Ee, Earth Prize yarışmasında e, biz hepimiz bütün çocuklarla beraber çalışıyoruz. Ee, diğer takımlarımız da var. Karen buralarda ve diğer yarışmalarda dediğim gibi çok büyük başarılar elde etti ve bunun akademik başarısının yanında bunlar da kabulde çok ciddi etkili. Ee, bu çalışmamızı biraz ödüllendirdiler diyebilirim. İki takımımız e, finale kaldı ve ben de yılın eğitmenini ödülüne e, aday gösterildim ve ben de finale kaldım. Ee, dediğim gibi Karen'in başarısı çok çok büyük bir şey e, ve belki tarihte az görülebilecek bir şeydir. E, dünyada yüz on altı ülkeden bin iki yüz doksan tane takım vardı. E, yarı finale otuz yedi takım kaldı. Bizden e, dört tane takım yarı finale kaldı. Sonra final turunda da on tane takım kaldı. E, bizim okulumuzdan iki tane, e, diğerlerinden birer tane şey kaldı, finale kaldı. yirmi dört Nisan'da da sonuçları alacağız. Umarım e, okulumuzdan herhangi bir takım, hiç fark etmiyor bizim için, şampiyon oluruz.